Selam arkadaşlar. Dün bayağı misafir vardı. Ekmek varken ekmek almışım. Bu ekmekleri değerlendirme günü bugün. Kollarımı çekeyim. Yani kolların açık abla diyeceğiniz ama kol kapatınca da olmuyor yani. Şöyle ki bir kapyada deneyeceğim. Bak küflenmeye başlamış. Hiç küflenmeden halledelim bunları. Sos hazırlayacağım da böyle değişik bir şey yapsam diyorum. Ne yapsam sizce? Yani sizce diyorum ama yine ne söylerseniz söyleyin. Ben kendi bildiğimi okuyacağımdan eminim. Başım da çok ağrıyor bugün. Öleceğim. Çocuklara kahvaltı. Yani bayağı ekmek var, bunların hepsi olmaz da. Bu yenmez işte. Diğerleri daha yeni küfleniyor. Bir de diyorum akşama bir şey yapayım. Mercimek çorbası yapayım. Ah. Mercimek çorbasıyla şurada iki ekmek daha var. Ne yapacağım bilmiyorum. Bakacağım. Yani yedirmem lazım bir şekilde bunları. Yazık günah. Hiçbir şey yapamazsam robota çeker, buzluğa atarım. Galeta unu tadında kullanırım diye düşünüyorum. Ama şu an dolapta olduğu için çok da şey yapmak istemiyorum. Bekleyin de sosu hazırlayayım. Evet arkadaşlar, ben malzemelerimi hazırladım. Bu şekilde 3 tane yumurta kıracağım. Şöyle mozzarella ve cheddar hazırladım üstüne koymak için. Yumurtaların içine <clears throat> değişik bir sos hazırlamayı düşünüyorum. Bakalım nasıl bir şey olacak. Ben de merakla bekleyeceğim arkadaşlar. Güzel olacak mı olmayacak mı merak konusu açıkçası. Yani alıyorum alıyorum, adam gibi yemiyorlar. Bir gün yiyorlarsa öbür gün yüzüne bakmıyorlar. Çok değişik. İki tane varlıkla mücadele halindeyim. İmdat butonunu açmak üzereyim. Bu şekilde.
Değişik bir şey denemek istiyorum. İçine sos olarak acıka mı koysam diye düşünmüyor değilim. Yani salça yerine. Bakalım nasıl bir şey olacak arkadaşlar. Ben de merakla. Bence bu kadar peynir yeter. Üstüne mozzarella falan da koyacağım ya. Çeçeli yeter. Beyaz peyniri tüketmedikleri için bozulmasın diye bunu koyup şöyle bir dakika. Biraz daha alayım. Hatta şunu tutayım alayım. Ben bunu yoğun kullanayım ki bir şekilde değerlensin. Çünkü yoksa yazık günah yani. Bakalım nasıl bir şey olacak. Ben de merakla tatmayı denemek için hızlı bir şekilde yapmaya çalışıyorum. Oy, oy çok yoruldum. 15 gündür biliyorsunuz ev taşıdım. Ah be. Ah be. Lan göz etmeyin. Göz atmayın. Demek ki yorulmamışım. Bu şekilde. Şu dökülenleri de toplayacağım. Ah. Bunlar bu şekilde eşimizden de buralardan. <clears throat> Yani pizza tadında olur mu zannetmiyorum. Bakacağız. Şimdi ilk defa denediğim bir şey. Biliyorum yani herkes salçalı peyniri vesaire yapıyor da ben biraz bol malzemesi yapacağım. Nasıl olacağını bilmiyorum. Hep beraber göreceğiz. Maydanoz da koysam mı koymasam mı kafasındayım. Gider mi gitmez mi? Bozar mı bozmaz mı? Tahmin edemiyorum şu anda. Çünkü başım çok ağrıyor. Mantar da var aslında ama bakalım yapacağız bir şeyler. Üstüne domates koyacağım. Şurada yıkanmış şu paket halinde duruyor. Bunları karıştıracağım, çırpacağım.
Bir de Ayfer'de deneyeceğim. Birazını fırında yapacağım. Ayfer küçük, en büyük olmasına rağmen hazne küçük olduğu için 10 saat onu bekleyemem. Yanına hemen çay demleyip yemek istiyorum çünkü. Bunu bir şeye değerlendiririm. Bu yeterli bence. Baharat ne koyayım? Bence baharat bozar mı? Tuz koymayacağım zaten. Peynir yoğunlukta olduğu için. Şeytan diyor un koy buna. Tamam mı? Tavada kızart. Ama ekmekleri değerlendirmem lazım. Olmaz. Yapamam. <laughs> Beni unutmayın. Ömrüm yeter. Göremiyorsunuz oradan, ben şöyle ayarlayacağım. Bir saniye. Bir dakika. Şurayı silmem lazım. Seni unutmayı ömrüm yeter mi? Allah bana her şeyi vermiş, ses vermemiş arkadaşlar. O da biliyor kime ne vereceğini, ne vermeyeceğini. Şimdi ben buna bu büyükleri koyayım diye düşünürken bir anda vazgeçtim. Dedim ki şunlardan koyayım. Umarım ilk defa yapıyorum. Başıma iş açılmaz. Şu şekilde sıkıştıralım. Bir tane daha yok mu ondan? Şu küçüklerden var. Şu küçükleri şuraya koyayım. Yani umuyorum ki of başıma iş açmıyorumdur. Bir de patlıyormuş. Ne gülerim var ya. Niye bu şarkı takıldı benim ağzıma? Olmayan aşkımın aşk acısını çekiyor. Bu benim yemeklere kullandığım margarin. Çok koydum buraya ya. Şunu şöyle elimle alayım. Yamuk durmayın abi, dökülürsünüz siz. Yalnız harç efsane durmuyor mu? Acık koyacaktım, vazgeçtim, bozmayacağım. Hı, tamam. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbel Alemin. Allah'ım. Sen bu deneyimde yüzümü kara çıkarma ya Rabbel Alemin. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Şu peynir de kocaman kalmış. Ya Rabbim. Sen bilirsin işini. Hadi bakayım. Bismillahirrahmanirrahim. Hop.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Harç çok olduğu için 2-3 tepsi yapabilirim. Kız ne güzel hiç Ayfer'e bulaştırmadan yaptım ha, maşallah maşallah. Bak kendi kendine nazar eden. Ah işte. Ben var ya, bana kimse düşmana gerek yok. Kendi gözlerim yetiyor bana kendime nazar etmeye. Bak hep döktüm. Diyene kadar dökmediydim. Neyse. Sen böyle kalacaksın. Şimdi seni unutmaya. Şu şekilde. Sanki domates koy, bilmiyorum. Hepsini koymayayım. Hatta şunu bırakayım. Şöyle. <clears throat> Ay kekik atasım var. 2-3 tane atayım mı? Of, kekik. Evet. Ay 2-3 tane atacaktım hani. Neyse ki çok bir şey koymadım. Şimdi ben bunu Ayfer'e götürüp tepsiye hazırlayıp geliyorum arkadaşlar. Geri geldim arkadaşlar. Bakın ne unuttum ben. Şunlardan koyacaktım ya. Mozzarella peyniri. Hiç demiyorsunuz cheddar'la mozzarella koyacaktın abla diye. Çok ayıp. İnsan bir uyarır. Orada boş boş izliyorsunuz sadece. Ben balık hafızalı. Siz kör. Körler topallar. Birbirine ağırlar.
Taha, o ses ne? Taha. O ses ne oğlum?
Ne sesi anne? Ha, bu dışarıda kedim miyavlıyor.
Nerede?
Dışarıda.
Camdan bak bakayım, balkonun camından.
Şu bahçede.
Hangi?
Şuradaki
O perdeyi elleme. Ya! Sana balkon dedim.
Ama oradan gözüküyor.
Balkon dedim. Sağ ol, teşekkür ederim. Bir daha çağırırım, gelir şeyden.
Gelmiyormuş.
Ne?
Ses oradan gelmiyormuş.
Nereden?
Bu balkon var ya benim. Dışarıda tekir böyle Odin'in renginde kediler var. Onlar
Tadadam.